Tuttu ilaç içti. Mesela iki öğün ilacı var hastanın. Sabah akşam, yani bu iftarda sahurda alabilir olduğu halde tutup da yani oruçluyken kendi kafasına göre bir doktor tavsiyesi değil veya bir zaruri ölüm kalım meselesi değil, yani veya hastalığın şiddetlenmesi söz konusu değil. Kendi keyfine göre bir ilaç tedavisi uygulamaya kalksa oruçluyken aynı şekilde bu da hem orucu bozduğu gibi arkasından bir de kefarette evet gerektirir. Ancak bu cinsel birleşme oruçluyken iki yolun haricinde olursa, yani diyelim ki sürtünme yoluyla böyle bir şey olsa ve boşalma gerçekleşse oruç bozulur. Fakat bir gün kaza gerekir. Kefaret, ceza gerekmez. Yani o iş normal işte cinsel olarak arzulanan yöntem ve yollarla olmayıp işte alternatif yollarla, ne dedik, sürtünme ve benzeri yaklaşımlarla, fiziksel yaklaşımlarla gerçekleşirse bu insana da yine kaza gerekir ama kefaret gerekmez. Ramazan ayının orucu haricinde hiçbir oruçta bilerek bozulduğu takdirde kefaret gerekmez. Sadece Ramazan ayının edası esnasında bilerek kasten oruç bozulursa 61 gerekiyor. Yani siz <clears throat> mesela Ramazan'da bir gün kazanız var. Ramazan'dan sonra tutarken bunu bilerek de bozsanız yine bir gün kaza gerekir. 61 dediğimiz yani 2 aylık 60 günlük kefaret ceza orucu gerekmiyor. Sadece Ramazan ayı içerisinde Ramazan'ın edası esnasında bir insan orucunu bile bile bozarsa bu cezayı yiyor. Şimdi şu da soruluyor. Adam hiç niyet etmese sabahtan gün içerisinde orucu yese, mesela bir kardeşimizi düşünelim ki ya nefsine mağlup oldu, Ramazan'da oruç tutmadı. Soruluyor bu vatandaşlar. Hocam ben 30 Ramazan'da tutmadım. Şimdi benim cezam nedir? Yani burada hiç niyet edilmediği, başlanmadığı için oruca, o oruç üzerine herhangi bir ceza gerekmez. Sadece tutulmadığı için bir gün kaza gerekir. Ama günahı ayrı. Bile bile bir oruç tutmamanın cezası ağırdır. Bile bile kasten orucu bir mazeret yokken, bir şer'i bir mesnet yokken orucu terk etmenin cezası, vebali çok ağırdır. Ama buna rağmen yani kişi oruç tutmadığı takdirde haklı veya haksız yere bir gün kazası gerekir. Hiç başlamamış. Başlanılan orucu bozarsa o oruca bir hürmetsizlik oluyor. Başlanmış bir orucu bozmak oruç için yani bir saygısızlık oluyor. Dolayısıyla burada kefaret dediğimiz 60 gün cezası geliyor. Bir günde o günün kazası olduğu için toplamda 61 gün oluyor. <clears throat> Evet, bir insan lavman yaptırsa, ya diyelim ki kabızdır, yani bağırsakları veya bir işte kolonoskopi olacak, bu insan tutsa bir lavman yaptırsa oruçluyken veya buruna damla damlatsa buruna veya kulaklarına damla damlatsa. Dikkat edelim, kulakta ilaç orucu bozuyor. Su kaçsa kulağa orucu bozmaz. Hanefi mezhebine göre konuşuyorum. Şafi Hanefi mezhebinde böyle. Yani kulağa su damlarsa bozulmuyor da ilaç damlarsa oruç bozuluyor. Veya açık bir yaraya başta derin bir yaranın içine ilaç koysa, ilaç içeride kaybolsa veya vücutta karın bölgesinde bir yarık olsa, o yarığın içerisine ilacı koysa, orada yarıkta ilaç kaybolmuş olsa oruç bozulur. Evet. Eğer yani erkeklik uzvunun içerisine ilaç damlatmış olsa yine İmam-ı Azam Efendimiz'e göre bozar. Fakat İmameyn Efendimiz onun talebeleri bozmayacağını söylemiştir. Sahih olan da budur diyor Lübap'ta. Yani niye? Çünkü oradan vücuda giren bir menfez yok. Yani çıkış var, giriş yok. Çıkış var, orada bir kapak. Yani valf dediğimiz bir sistem Mevla Teala oraya yerleştirmiş. Çıkışı var da onun geriye girişi yok. Bu yüzden İmameyn Efendimiz erkeklik uzvundan içeriye bir şey, ilaç damlatılsa bunun bozmayacağı kanaatindedir. Ama sonuçta İmam-ı Azam Efendimizin böyle bozar diye bir fetvası varsa bir insan da böyle bir durumu yaşaması çok nadirattandır. Yaşadığını kabul edelim. Tedbiren, ihtiyaten tutmuş olsa daha akıllıca, daha ahireti için garantili, tedbirli bir iş olmuş olur. Yemeği ağzıyla tadıyla bakan kimsenin, yani yemeğin tadına ağzıyla bakan kimsenin orucu bozulmaz. Yani yemeğin işte bir kadın düşünelim, iftara yemek pişiriyor. Evet, veya bir aşçı düşünelim, lokantada iftara yemek hazırlıyor. Acaba bu yemeğin tadı, tuzu, baharatı nasıl oldu? Yutmadan, sadece dilinin ucuyla, dildeki sinirlerle o yemeğin tadını hissedip geri tükürmesi, yutmaması, evet, bu durumda oruç bozulmaz. Ama mekruhtur bu. Yani sonuçta yani zevkle alakalı dünyevi bir mesele, ibadeti böyle bir meseleden zedelememek gerekir. Ama aynı durumda evin hanımı, kocası zalim birisi olsa, yani yemeğin tuzunu, baharatını bahane edip de evde cıngar koparan bir adama sahip, böyle bir adamdan zulüm görmemek için kadın için bu mekruh olmaz. Yani tutsa, diliyle baksa, bunları ayarını yapmış olsa yutmadan, onun için bu durum mekruh olmaz. Çünkü bir mazereti söz konusudur. Ya da yine bir kadıncağız çocuğuna yemek vermek için, yani maması kıvamında oldu mu veyahut da yani tuzu yerinde oldu mu, sıcaklığı, soğukluğu nasıldır gibi, burada tutsa, baksa yani yemeğin tadına, o zaman bunda da bir mekruhluk olmaz. Oruca yine aynı şekilde bir zarar gelmez.
Yine sakız çiğnemek orucu bozmazsa da mekruhtur. Yani sakız çiğnemek muhteremler bugünkü sakızlar değil. Bugün öyle sakızlar var ki marketlerde satılan sakızlar var ki içerisinde 50 çeşit aroma var. Burada bahsedilen doğal eski tabii sakızlar, hiçbir katkı maddesi içermeyen sakızlar. Fakat yine bu da aynı şekilde mekruh. Zaten normalde de yani kadınlara sakız çiğnemek müsaade edilse de erkeklere mürüvvete aykırı olacağı için dinimiz mekruh, mezheplerimiz, fıkhımız mekruh gözüyle bakmıştır. Ama bu o iş oruçta gerçekleşirse bu sakızın hiçbir katkı maddesi içermeden normal sakız olduğunu kabul ederek düşünürsek bu iş mekruh olacaktır. Ama içerisinde faraza nane aromalı, faraza mentollü, faraza şu, yani böyle bir şeyi alıp çiğnesek oradaki tat boğazımıza gitse elbette oruca zarar gelir yani. Bir insan Ramazan'da hasta olsa ve hastalığının artacağından korksa bu orucunu yer, daha sonra bir gün kaza yapar. Yani diyelim ki migreni var kişinin. Çok şiddetli baş ağrısı, dayanılmaz baş ağrısı çekiyor. Gerekirse hap da yetmiyor, iğneyle yani işi götürmeye çalışıyor. Böyle bir durum olsa veya benzeri işte hastalıklarda diyelim diş ağrısı var. Adam oruca niyet etti, diş ağrıyor ama ya öğlene doğru ağrı dayanılmaz bir boyuta ulaştı. Sanki evet beynine çivi çakıyorlar. Şimdi bu durumlarda veya başka hastalıklar olsa, işte acile götürülse müdahale, doktorlar tarafından ani müdahale yapılması gerekse vesaire. Burada hastalık ciddiyetinden sağlığı korumak dini esaslardan olduğundan dolayı oruç bozulsa da kefaret gerekmiyor. Bir gün kaza gerekir. Eğer sefere çıkan insan oruçtan zarar görmeyecekse oruç tutması daha faziletlidir. Ama tutmama hakkı da vardır. Daha sonra Ramazan'dan sonra kazasını yapar. Evet, hasta birisi veya sefere çıkan birisi bu haldeyken ölseler o günün orucundan mesul değillerdir. Yani adam bugün hastaydı, ani bir işte farazı düşünün ki kalp krizi geçirdi, bir sıkıntı oldu, hastaneye götürüldü. Oruçluyken faraza o gün ölse bu oruçla alakalı herhangi bir mesuliyet yok. Hatta dinen bu onun için çok büyük bir avantajdır. Yani oruçlu Rabbinin huzuruna kavuşması, oruçlu olarak Rabbine kavuşması çok muazzam bir hadisedir. Hazreti Osman Efendimizin radıyallahu anh şehadet edildiği gün rüyasında Peygamber Efendimiz'i görüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz, ey Osman, iftarı bizle yapmaz mısın buyuruyor. İftarını cennette bizle yapmaz mısın? Yani oruçlu insanın oruçlu olarak öldüğü takdirde bu hadisten anlıyoruz ki bunun iftarı akşam yani vakit olarak artık onu Rabbimiz takdir eder. Cennette bu iftar yapılacak. Yani böyle ölmek, Rabbim bizlere de böyle ölüm nasip eylesin. Yani ibadet üzerine iken, Allah'ın razı olduğu bir işi icra ederken, Allah muhafaza bunun tersi de var. Yani bir günah işlerken ölmek de var. İstemediğimiz ortamlarda ölmek de var. İstemediğimiz bir halde ölmek de var. Bu yüzden insan yani öldüğünde insanların o hal üzerine onu görmesinden sakındığı, utandığı durumlardan kaçınması lazım. Çünkü ölümün randevusu yok. Ölüm ani gelir, insanı götürür. Demek ki özetle oruçluyken veya seferde iken ölen insan o günkü oruçtan efendime söyleyeyim kaza gerekmez, mesul değildir. Peki hasta birisi oruç tutmuyor ama gün içerisinde iyileşti veya sefere çıkmış birisi evet gün içerisinde memleketine döndü. Evet sonra ölseler bunlara kaza gerekir. Çünkü yani mazeretleri kalktığında oruçla muhatap oldukları için bu insanlar o günkü orucu kaza etmeleri gerekiyordu. Faraza ölseler bu insanların yani bu oruçlarından mesuldür. Mesuliyet nedir? Yani ne olacak? Burada eğer bir mal mülk bırakmışlarsa bu orucun diyeti varisleri tarafından, mirasçıları tarafından onlar adına ödenir. O günkü mesuliyet ortadan kalkmış olur. Ramazan kazası bulunan kimse isterse bunları ayrı ayrı tutar, isterse de peş peşe tutabilir. Faraza 3 gün hasta olduk. Ramazandan sonra illa bunları mütetabiat peş peşe mi tutacağız? Yok, serbestiz. Ama bir an evvel tutmakta fayda var. Çünkü geciktikçe risk artıyor. Borçlu, Allah'ın huzuruna borçlu gitmek, ölümle beraber borcunu ödeyemeden gitmek riski artıyor. Bu yüzden bir an evvel tutmakta fayda vardır. Ama illa peş peşe tutacak mecburiyeti yok. Peki orucu, Ramazan kaza orucu var. Tutmadı tutmadı. Bir dahaki Ramazan geldi. Hanefi mezhebinde yine aynı mesuliyet devam etmekte. Yani yeni gelen Ramazan'ı tutacak. O yeni gelen Ramazan bittikten sonra geçen seneden kalan o kaza oruçlarını tamamlayacak. Ama Şafii mezhebimiz böyle değil. Şafii mezhebimiz diyor ki tamam adam mazeret olabilir. Bu sene Ramazan'dan kazaları var. Bunu bir dahaki Ramazan'a kadar 11 ay geçiyor. 11 ay içerisinde bu borcunu ödeyecek. Kulun kula borcu olsa, kulun kula borcu olsa yani 11 ay kolay kolay müsaade etmez. Hele bir de imkanı, ödeme imkanı varsa hiç müsaade etmez. Şimdi oruç borcu Allahu Teala'ya bir borçtur. 11 ayda yani defaten diyelim ki yani 320 gün gibi, 340 gün gibi yani bir şey olmasına rağmen, zaman olmasına rağmen, sağlık sıhhati yerinde olmasına rağmen tutmayıp da bir dahaki Ramazan'a diyor işi götürürse o zaman Şafii mezhebi bir de bu adama ceza verilir. Nedir? Her oruç için bir diyet, diyelim ki bugün 30 TL, 2021 yılı için 30 TL, arkasından bir de kazayı da tutacak diyor.
Hamile veya çocuk emziren kadınlar eğer çocuklarına bir zarar geleceğinden korkarlarsa oruç tutmazlar. Daha sonra Ramazan'dan sonra da kaza ederler. Hamiledir. Yani işte susuz kalmaktan ötürü hassas hamileliği olan kadınlar olabiliyor. Burada doktorların yani daha öncelikle söylediğimiz gibi işin imani ve tıbbi tarafını tartan bu yetkide olan doktorların tavsiyesine göre tutma oruç dediyse hamile kadın orucunu tutmaz. Daha sonra kaza eder. Emziren de aynı, çocuğunu doğurmuş ama süt veriyor. Yani sonuçta süt yemeğiyle içmeyle oluşacak. Burada oruç tuttuğunda bir de diyelim ki mevsimsel olarak 15-16 saat oruç sürüyor. O zaman burada ciddi bir sütte azalma olabilir. Bu sefer çocuk aç olacak. Çocuğa bir takım belki hastalıklar peyda olacak. Bu yüzden tutmama hakkı vardır. Ama kadın sütü bol maşallah. Yani bir oruç tutmayla etkilenmiyor veya hamileliği gayet sağlıklı, sıhhatli devam ediyor. İstiyorsa evet tutabilir. Yalnız burada şöyle bir şey yok. Yani hamile kadın veya çocuk emziren kadın ben bunun parasını vereyim diyemez. Çünkü parayla orucun borcunun ödenmesi daha sonra oruç tutma imkanı oluşmayacak kimseler içindir. Diyelim ki kronik hastalığı olanlar var. Kalp hastaları var. Dil altı hapı alması lazım. Tansiyon hastaları var. Yani aniden tansiyon, şeker hastaları var. Ağır işte yani insülin kullanan hastalar var. Veya yaşlı, pirifani dediğimiz yaşlılarımız var. Şimdi burada bunların iyileşme imkanı yok bu hastalıkların. Kronik daimi bir hastalık. Yaşlılarımızın da gençleşme imkanı ihtimali söz konusu değil. O zaman bunlar oruçları yerine evet yani dinen buna biz fidye diyoruz. Oruçları yerine fidye vererek tutmadıkları günleri kapatabilir. Bu da maddi durumları yerinde ise. Şayet bir ekmeğe muhtaç fakir bir dede, nene veya bir böyle hasta kimse zaten bir ekmeğe muhtaç. Bu nasıl 30 lira her gün bir gün oruç için verecek? Vermesi mümkün değil yani. O zaman onların ödemesine de gerek kalmaz. Fakat maddi durum yerindeyse her bir oruç için 30 TL. İşte 30 Ramazan eşittir 900 TL. Fakat burada 30 TL yani meselesi en alt standarttır. En alt asgari rakamdır. Haddi zatına iki öğün yemek demektir. Bugün 30 TL'ye iki öğün yemek ancak çok ekonomik sanayi lokantaları olur da tabldot usulü ayakta sıra beklersin. Yani birer kepçe bir şey koyar içerisine, belki oralarda yenilebilir. Hani kendi yediğimize göre, kendi mal varlığımıza göre, kendi aile ortalamamıza göre fitreyi de, fidyeyi de bu şekilde vermemiz lazım. Yani çok zengin bir adamın faraza oruç tutamıyor da 30 lira vermesi ona uygun değildir. O kendi gücüne göre 100 lira versin. Efendim işte orta hallidir 50-60 lira versin. Çok işte ultra zengin versin 200 liradan versin orucun tanesini yani.
Buradaki 30 TL rakamını biz, evet iyi açalım kulaklarımızı, en durumu aşağıda olanlar için söylüyoruz. Durumu iyi olanlar 30 TL 2 öğün yemek yiyemeyenler, 30 TL 2 öğün doyamayanlar 30 TL veremezler. Yani kendileri yerken iki öğünde 60 lira, 70 lira, 100 lirayı mideye indirenler 30 TL ile fitresini, fidyesini ödeyemezler. Onlar kendi imkanlarına göre evet biraz kepçeyi nasıl, yani garsona sipariş verirken bol kepçe diyor. Fitreyi, fidyeyi verirken de bol kepçe vermesini bilecekler. Evet, burada ya yani fitrede de fidyede de ya giydirmektir iki kat elbise ya da yani bir fakiri sabah akşam şeklinde evet doyurmaktır. Bu şekilde bu borç ödenmiş olur. Bir insan kazaları varken vefat etse ve evlatlarına, mirasçılarına vasiyette bulunsa, dese ki benim kazalarım var, bunların fidyelerini verin derse, aynı şekilde bu mirasçılar, o kişinin yakınları burada yani bir fitre miktarı parayı fidye olarak fakir fukaraya dağıtmaları gerekir. Çünkü mal bırakmış adam, borcunu söylemiş, malının üçte birinde ölse de söz hakkı var vasiyet olarak, buradan o paranın ödenmesi gerekir. Bir insan nafile başladığı orucu bilerek bozacak olsa onu artık kaza etmesi gerekir. Baştan mecbur değildi. Kendisi pazartesi günü sünnet diye oruç tutmaya karar verdi. Gün içerisinde de ya canı bir yemek istedi veya biraz karnı ağrıdı veya bir arkadaşı yemeğe davet etti. Orucu yedi bile bile orucu bozdu. Hiçbir sıkıntı yok dinen. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselam böyle bir davet neticesinde orucun bozulmasını tavsiye ediyor. Buyuruyor ki hem onun gönlünü yaparsın hem de daha sonra bir gün kaza tutar. Onun da sevabına, çifte sevaba dönüşmüş olur. Eğer sadece oruç tutsaydı nafile olarak bir sevaptı. Ama hem orucu bozdu hem o insanın gönlünü yaptı. Burada sevap ikiye çıkmış oluyor. Bir çocuk evet Ramazan'da akıl baliğ olsa, çocuklu da artık ergenlik yaşına erse veya bir kafir insan Ramazan içerisinde Müslüman olsa kalan günlerini oruçlu olarak geçirirler. Evet, yani o günü kastediyoruz. Diyelim ki öğlen saat 12'de çocuk buluğ çağına erdi. Veya işte bir kafir öğlen şehadet getirdi, Müslüman oldu. Artık akşam iftara kadar yemeyecekler. Niye? Bu aslında sembolik bir oruç oluyor. Gerçek bir oruç değil. O günü kaza eder daha sonra. Bu saygıdır muhteremler. Saygı, yani oruca saygı olarak kalan günü yiyemez. Yememesi gerekiyor. Bugün maalesef hiçbir sağlık sıhhat problemi olmayan insanlar ulu orta hiç utanma, maalesef haya, edep yok. Bir de vaaz da etmeye kalkıyorlar utanmadan. Ya bize mi oruç tutuyorsunuz? Kendinize, bize ne? Ya herhalde sana tutmuyoruz ama senin Allah'a isyanına tavır gösteriyoruz. Yani Allah sana bu kadar nimet, imkan, sağlık, sıhhat verip Yani hem Allah'a isyan etme hem de bunu ulu orta ifşa etmen, insanların gözüne batırırca saygısızca yemene isyan ediyoruz. Yoksa herhalde senin gibi yani Allah'a boyun eğmeyen bir insana bizim orucumuz ne fayda eder yani? Elbette sana göstermiyoruz orucumuzu. Ama ve lakin bir edep, haya var. Yani Osmanlı zamanında gayrimüslim tebaa, zimmi vatandaşlar bunlar çoluk çocuğuna terbiye edermiş. Derlermiş ki aman ha, Müslümanların oruç ayı başladı, sokaklarda yiyip içmeyin. Yiyeceksiniz gizli saklı köşelerde yiyip için. Yani gavur çocuğuna bu nasihatı, bu terbiyeyi, edebi öğretirmiş. Yani bugünün kimliği Müslüman insanların bundan çıkaracağı çok dersler var. Çok dersler var. Burada kalan demek ki Müslüman veya bülûğ çağına eren bir kimse gün içerisinde günün kalanını aynı şekilde evet oruçlu gibi geçirir. Ondan sonra daha önceki oruçları kaza etmezler. Diyelim Ramazan'ın 15'inde oldu bu. 15'inden sonrasını tutacak ama 15'inden önceki oruçlarla mükellef, muhatap değildi yani. <clears throat> Bir insan Ramazan ayını komple baygın geçirse bayıldığı günü <clears throat> kaza etmez. Bayıldığı günden mesul değildir ama daha sonraki günlerini kaza eder. Bunu bir baygınlığı koma olarak da düşünebilirsiniz. Yani adam hastaneye düştü. Evet, bilinç şuur kaybı oldu. Ramazan ayı boyunca bu şekilde yattı komada. Ramazan'dan sonra ayıldı. Olayın cereyan ettiği günden mesul değil, daha sonraki günlerden mesuldür. Deli olan birisi Ramazan ayında yani akıllansa, aklı başına gelse, kendine gelse, evet Ramazan'da geçen günlerini kaza eder. Çünkü delilik bir arızaydı. Ramazan'la muhatap olmasına, ehliyetine bir arızaydı. Madem akıl geri geldi, akıl gelince o arıza kalktı, o zaman tüm Ramazan ayından muhatap ve mükellef olur. Bir kadın gün içerisinde adet görmeye başlasa orucunu bozar, yemeğini yiyebilir. Faraza kadın sahurda niyet etti de gün içerisinde özel hali başladı. Artık oruç tutamaz o halde. Gerçi şimdi acayip insanlar çıktı. Yani acayip din anlayışları çıktı. Kabe'ye de sokuyor adetli kadını. Kur'an'da okutturuyor adetli kadına. Her yakında hani oruç da tutsun diyenler çıkarsa şaşırmayalım. Yani böyle acayip bir şaşkınlık içerisinde ümmetin yani maalesef ehl-i sünnet uleması yani kendileri hakikatleri söylüyorlar, tamam yeterli, ama bu tarz aykırı, ehl-i sünnete aykırı konuşan insanlara da reddiye yapan, bunların ağzının payını veren hocalarımız maalesef az. Allah'ım sayılarını çoğalsın inşallah. Yani bir kadıncağızın başına böyle bir iş gelse evet orucunu açar, yemeğini de yiyebilir. Bir misafir seferden dönse veya bir kadın gün içerisinde hayzından temizlense, hayzı tamamlanmış olsa kalan günün geri kalan bölümünü saygı için oruçlu olarak geçirirler. Adam İstanbul'dan döndü, gün içerisinde 12'de İzmir'e girdi. İzmir memleketi. Şimdi kalan da nasılsa oruçsuzdu, yolda orucu yemişti. İzmir'de de yemeye devam edeyim diyemez. Akşama kadar saygı için bekleyecek. Ya da bir kadın yani sabah sahur kalkmadı çünkü adetliydi ama gün içerisinde öğlen adeti bitti, kesildi, leke kalmadı. O zaman Bunlar yani kalan öğleden sonrası için saygı için oruçlu gibi geçirirler. Bir insan <clears throat> imsak henüz olmadı diye sahur yapmaya devam etse ama imsak olmuş olsa veya akşam güneş battı diye iftar etse ama henüz iftar gerçekleşmemiş olsa, sonra iş ortaya çıksa bu insanlar birer gün kaza tutarlar. Kefaret gerekmez. Yani faraza kaçta? İşte diyoruz ki 5'te sahur oluyor. Adam kalktı, saate baktı, saati 4 zannetti. Oturdu, sofra yedi vesaire. Ezanda duymadığını kabul edelim. Bu sofra yedi içse yani ona bir gün kaza gerekir. Veya akşam yani olabiliyor bazen, yaşlılarımızda da olabiliyor. Televizyonda program seyrediyor da iftar programı seyrediyor. Faraza Ağrı'nın ezan okunuyor. Adam İzmir'de oturuyor. Arada var bir saat belki daha fazla. Bu sefer ha, ezan okundu haydi yiyelim dese, yani buradaki kasti bir durum yok. Yanılma söz konusu olduğu için, hata ile olduğu için oruç bozulsa da bir gün kaza gerekir. Kefaret gerekmez. Mesela abdest alırken de aynı. Yani hata ile bir yudum su boğazımıza kaçsa, oruçlu olduğumuzu biliyoruz. Su bir anda luk diye yuvarlandı. Şuraya dikkat edelim. Abdest alırken ağızda bir serinlik oluşuyor. Onu boğazımızda hissetmemiz ayrı bir olay. Bunun oruca bir zararı yok. Ama su fiziksel olarak bir kütle buradan hop aşağı doğru yuvarlandı. Yani yuttuk. Burada hata ile olduğu için bir gün kaza gerekir. Oruç bozulur, kaza gerekir. Kefaret gerekmez. Bilerek içerse kefaret gerekir. Unutarak içerse, ne kadar içerse içsin, unutarak oruç dahi bozulmamış oluyor. Evet, özetle muhteremler, oruçla alakalı meseleler bu şekilde. Rabbim hepimize inşallah oruçlarımızı bu tarz hatalardan muhafaza ederek dört başı mamur, dört dörtlük kıymetli oruçlar tutmayı nasibi müyesser eylesin. Lillahi Teala el-Fatiha.